Evet, hayırlı günler arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, hava durumu detaylarıyla karşınızdayız arkadaşlar. ECMF sabah güncellemesi karşınızdayız. Evet, yoğun kar haber arkadaşlar. İnşallah yavaş yavaş bahsetmiştik. Ayın 15'inden sonra ihtimal var diye. Evvelallah arkadaşlar. İhtimal devam ediyor. Şu an bakın arkadaşlar gerçekten 15 Aralık'tan itibaren <coughs> güzel bir kar yağışı bekleniyor. Öncesinde birkaç yağışlı hava dalgası bekleniyor. Daha çok Ege ve Akdeniz arkadaşlar etkili olabilir. Ardından Perşembe, çarşamba, perşembe havanın ısınması bekleniyor. Cuma akşamından itibaren arkadaşlar yeni bir soğuk ve yağışlı hava dalgası bekleniyor ki özellikle önümüzdeki hafta sonu birçok bölgemizde kar yağışı ihtimali bulunuyor. Hatta çok yoğun bile arkadaşlar. İstanbul'da da pazar günü, haftaya pazar günü arkadaşlar. Tabi bu pazar değil. Kar yağışı beklentisi var. Bakalım başka nerelerde bir kar yağışı bekleniyor. Evet, Trakya'da da kar yağışı geçişleri olabilir. Daha çok arkadaşlar iç bölgelerde çok yoğun. İstanbul'da dediğimiz gibi Marmara'da da kar yağışı beklentisi var. Evet, bakalım daha başka bir yerde kar yağışı beklentisi var mı? Evet, Güneydoğu'nun kuzeyinde de arkadaşlar Doğu zaten Doğu Anadolu bekleniyor. Evet, bunun dışında arkadaşlar Marmara batısında da yoğun kar yağışları görülebilir. Biraz daha netleşmesini inşallah bekleyeceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an için İstanbul'da kar görmüş. Şu anda bakalım Trakya'da bir kar yağışı bekliyorum arkadaşlar. Trakyalılar işte kar yağışını çok fazla bekliyorlar. Evet, Trakya'da da Cuma günü, Cuma genelde gecesi arkadaşlar büyük ihtimal kar görülecek. <coughs> Öyle Allah bir bakalım. Başka evet. Güneyde birkaç tane arkadaşlar kuvvetli sistem görülebilir. Özellikle pazartesi günü. Ardından işte bu havaların toparlanması bekleniyor. Özellikle arkadaşlar çarşamba, perşembe havanın açması, ısınması bekleniyor. Cuma öğleden sonra yeni bir yağışlı hava dalgası bekleniyor arkadaşlar. Özellikle cuma gecesinden itibaren bu soğuk ve yağışlı havanın tüm ülkemizde neredeyse etkili olması bekleniyor. İç bölgeler başta olmak üzere arkadaşlar yoğun kar yağışları bekleniyor. İstanbul'da da inşallah pazar günü dediğimiz gibi arkadaşlar kar yağışı bekleniyor. İzmir'de şu an için bir kar yağışı beklenmiyor arkadaşlar. İzmir'i soran arkadaşlarımız var. Çünkü şu an için bir kar yağışı beklentisi yok. Bakalım Güneydoğu için nerelerde var? Diyarbakır'ın yükseklerinde de bu kar yağışı görülebilir arkadaşlar önümüzdeki hafta sonu. Evet, Diyarbakır'ın daha çok iç kesimleri, Gaziantep'in yükseklerine, hatta Adana'nın yüksekleri bile kar ihtimali var zaten. Adana zaten yüksekleri arkadaşlar kar yağışı alıyor. Evet, inşallah arkadaşlar detayları vereceğiz. Akşam güncellemeyi bekliyoruz. Bu sabah güncellemesiydi. İnşallah akşam güncellemesine bakalım daha güzel bir şekilde gelişmeler olacak mı? Bakacağız inşallah arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. İnşallah yeni videomuzda arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın.